Banyodan sonra vlog. Taktım. Tam olarak kurumasını istemedim. Çünkü yağ koyacağız. Ve yağ koymamın sebebi de saçlarımı düzleştireceğim. Yağ koymazsam saçlarım yanar. Saçlarımın son hali bu. Ama bitti mi? Asla. İki tarafı yapıp da geleceğim.
2,000 years later.
Son hali. Sizce nasıl? Tekrardan yağ koyacağız ki parlasın. Bu kadar da sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın.